Evet arkadaşlar, şimdi iki K'da Migros görüyorsunuz. Şu kolileri taşımak için gerekli olan araç gereçlerden adını bilmiyorum. Adını ben şey koydum. Taşıma su. Taşıma suyla değirmen dönmez lafından geliyor. Ya da koli taşıyıcı da diyebiliriz. Ben buna taşıyıcı demek istiyorum. Bakın burada altında tekerler var, gördünüz mü? O tekerler onun gitmesini sağlıyor. Şu altta bulunan büyük tekerler, yani şuradakiler, bu taşıyıcının yükünü dengelemek için. Diğer taraflarda koliler tam gelsin diye böyle geniş aralıklarla yapılmış iki tane set var. Şöyle. Hatta aldım mesela, böyle götürebiliyorsunuz bunu. Bunu böyle sürebiliyorsunuz bak. Kullanmayı öğretin de. Şöyle bak mesela, böyle kırdığınızda öteki tarafa gider. Sonra dümdüz götürebiliyorsunuz böyle bak. Bak şöyle. Böyle istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu arada Utku Korkmaz'a abone olmayı unutmayın. YouTube'a giriyorsunuz, Utku Korkmaz yazıyorsunuz, hemen çıkıyor. İşte bu taşıyıcı yani, şeyleri, bu kolileri taşımak için. Burada bakın koli falan var. Koli diye yazıyor direkt. Reklam da yapmıyorlar, direkt koli yazıyor. Bildiğin kolileri taşımak için. Hani şeyden hatırlarsınız, bu şeyleri biliyorsunuzdur. Forklift var mesela. Forklift bunun daha gelişmiş versiyonu. Bu öyle yani, elde kullanılıyor. Forklift mesela sürülen bir araç. O da bunun gibi. O da kolileri taşımak için. Burada işte çalışanlar Migros'ta çalışıyor falan. İşte bir de şurada bakın arkadaşlar, şöyle kullanabiliyorsunuz bunu. Diyelim bunu böyle yapıyorsunuz ya bak. Şöyle getirebiliyorsunuz. Tekeri ne tarafa dönükse o tarafa dönüyor. Ha tamam.
Tamam, sen kişinin bile var.
Mesela reyonlar var burada üç. Bu üçüncü reyon mesela. Çay, şeker varmış. Un, çorba, sirke, sos yazıyor bu arada. Yazmasını iyi yapmışlar yani. Yazmasaydı insanlar istediği gibi bulamazdı. Mesela bakın soda, gazlı içecekler, su, meyve suyu yazmışlar mesela. Mesela şey de var. Bir. Şurada. Bir de mesela şekerleme, çikolata, kek, gofret, bisküvi var. Yani ilk taraf böyle bisküviler, çikolatalar için. Bu taraf içecekler için. Bu taraf işte hamur işi şeyler için. Böyle hamur işi ürünler için yani makarnalar falan filan. Yağlardır ondan sonra onlar için yağ, makarna falan. Yemek ürünleri. Buralarda e, dört. Kağıt ürünler, bebek bezi, bebek malzemeleri, sünger, yumuşatıcı, deterjan varmış. Yani burası da şeyler öyle işte yerleri silmek için, temizlik için yani sıvı sabunun olduğu reyonda burası. Burası dördüncü reyonla aynı zaten. Şuradaki. Neyse. Devam edelim şöyle. Bu taraftan. Dur bakayım.
Ha, yok, burada değil ya. Benim istediğim bir şey var. Herhalde birazdan bulacağım ben onu. Onun bir çeşitlisi var.
Şöyle gidelim. Aldığımız ürünleri ödeyelim. Yani ailemizin aldığı ürünleri ödeyeceğiz. Sessiz ol. Abi bir şey almadık mı? Bir şey almadık mı? Ha, tamam. Dur bakayım. Bakın ben buranın resmini çizebilirim. Perspektifle aram iyidir yani. Perspektif kanunlarına falan her şeye adapteyim. Resim konusunda her şeyi biliyorum. Yani grafik tasarımcı olduğum için böyle şeyler yapmam çok basit. Hem grafik tasarımcıyım hem de yani valla fotoğrafçılığa yöneldim şimdi. Üniversitede özellikle fotoğrafçılık şu an. Lisede grafik tasarımdı ama. Grafik tasarımdan direkt fotoğrafçılığa yöneldim. Orayı tutturdum işte. Üniversiteyi açık öğretim tutturdum gerçi ama o da bir şeydir işte. Her neyse sonuçta tutturdum mu tutturdum. Ama bundan sonrası önemli şimdi. Üniversitede işte şu fotoğrafçılığı geçsem bu sefer şey yapacağım. Mesela diyelim fotoğrafçılığı üniversitede geçtim. Ondan sonra onun mesleğini e, gönderiyorlar size. Mesleğini yapmış olacağım yani öteki türlü. Şimdi yani şey değil de Şu an mesleğini yapmıyorum yani. Üniversiteye gidiyorum şu an. Yakında mesleğini de yapacağım ama. Çok genç durduğuma bakmayın yani ben on dokuz yaşındayım. Yani on dokuz yirmi yaşında varım yani. Siz on dokuz yaşında kabul edin. Tabii tam tarif vermeyeceğim şimdi. Gerçi versem de bir şey olmaz da. Bu sefer şimdi Face'ten falan yazan çok olur. O yüzden vermeyeceğim. Tam ayını gününü vermeyeceğim. Doğum günü videosu da çekebilirim böyle. Mesela doğum günüm yaklaştığı zaman doğum günü videosu da çekebilirim. Gerçi o zaman bir anlamı da kalmaz ama neyse. Şimdi burada acil çıkış yeri şurası bakın. Şu yeşil kara adam var ya, onun gösterdiği yer. Bak sekiz x'te dev gibi gözüküyor. Mesela şu kolyenin üzerindeki partiküllere kadar görebilirsiniz. İyi izleyin. Bak. Dur bakayım. Kolyenin aslında yüzü bu kadar pürüzlü gözükürken uzaklaştırdığınızda pürüzsüz gözüküyor. Gördünüz mü? Mikro ölçeği bile gösteriyor. Ama tabii şeyi gösteremez. Mesela mikro ölçeği de belirli sınırlar için gösteriyor. Şurası bu arada şey, depo girişi. Personel harici giremiyor yani. Burada çalışmadığınız sürece buraya kesinlikle giremiyorsunuz. Ben de girememiştim. Bir kere girmeye çalıştım sanki de girememiştim yani. Herhalde. Burada çalışanlar kızar diye girmemiştim o zaman. Az daha. Bir yere çarptık da. Çıkış. Bu arada o kadar yüksek kaliteyle çekiyorum ki bin dört yüz kırk p. H D kalitenin üstünde bu kalite, bir dakika. iki K çekiyorum. Yani siz bunu YouTube'dan iki K izleyebileceksiniz. YouTube'a Utku Korkmaz yazıyorsunuz hemen. Utku Korkmaz. Direkt yazın abi. Çıkar hemen. Büyüteçten yazın. iki K Migros görmüş olursunuz içini. Fiyatlar şu an böyle de gelecekte ne olur bilmiyorum. Gelecekte herhalde bunları dört yüz falan görürüz. Bilmiyorum. iki yüz otuz dokuz var. iki yüz kırk lira mesela. dört yüz lira var.
Zeytinyağına mesela dört yüz elli lira vermişler. Zeytinyağı bu arada şeyle çok güzel oluyor. Mesela böyle tosta mosta güzel gidiyor. Öyle şeyle iyi gidiyor. Neydeydi? Ha, salatalarda çok iyi gider zeytinyağı. Ama onun harici sevmiyorum mesela ben. Şey gibi geliyor hani siz genelde zeytinyağı sürerler ya böyle anneleriniz babalarınız falan denize girdiğiniz zaman suratınıza falan zeytinyağı sürer. Zeytinyağı kokusu gelir ya böyle buram buram, o hissi hiç sevmiyorum ama onun haricinde zeytinyağı güzel yani. Bazı yemeklerde iyi gidiyor. Gerçi her yemek neredeyse zeytinyağıyla yapılıyor ya. Bir de şey, asıl zeytinyağı salatalığa sıkılır normalde. Burası mesela ürünler, makarna falan var. Şu an reklam vermeyeceğim de. Yani bu <laughs> şu an hiç reklam vermiyorum. Arkadaşlar siz bunları şey algılamayın. Yani Migros'a reklam veriyorum işte Migros'a para kazandırıyorum, öyle algılamayın. Migros'un sponsoru falan değilim yani. Migros'a ama sponsor değilim de. Yani ben her yeri biliyorum. İşte Migros var, A yüz bir var, sonra Şok var, BİM var. Bir de Migros var. İşte Migros burası. Migros genelde geniş oluyor böyle. Mesela BİM o kadar geniş olmaz. Çünkü BİM'i gördüğüm için diyorum. Mesela A yüz bir. A yüz birin de bazı çeşitleri var işte. Bazıları geniş oluyor, bazıları daracık oluyor. Şok da aynı şekilde böyle. Bir de bütün simgeleri biliyorum yani böyle şey bilerek simge koyuyorlar. Migros'un herhangi bir simgesi falan da yok. Sadece Migros diye geçiyor. Yani yazı fontu var bir tek. Direkt M harfiyle gösteriliyor. Yani hiç böyle simgeyle mimgeyle uğraşmamışlar. Direkt Migros'un M'sini koymuşlar adamlar. Diğerleri mesela onların bir şeyi var böyle. Mesela Şok'ta şey efekti var. Şok yazı stilinde bir tane hani baloncuk efekti oluyor ya böyle patlama efekti. Şok'ta o efekt var. O efekti kullanmışlar yani şey ilgi çeksin diye o efekti kullanıyorlar. Her markada öyle mesela şeyde A yüz birde A diyor yüz bir geliyor mesela mavi renkli. Mesela hepsinin rengi farklıdır. Migros'un rengi beyaz, turuncu. Yani şey gibi. Mesela Türk bayrağı kırmızı beyaz ya. Migros'ta turuncu beyaz. Mesela A yüz bir beyaz mavi. Şok kırmızı sarı. BİM kırmızı mavi.
Dur, BİM'de kırmızı vardı. Kırmızı vardı, mavi renk de var. Karışık, kırmızı mavi karışık. Hepsini biliyorum arkadaşlar. Bütün marketlere hakim, merak etmeyin. Bütün marketleri yani şu an deşifre ettim. Yani ondan dolayı sanmayın ki siz işte bu markete sponsorum falan filan. Ben hiçbir yere sponsor değilim. Olmak da istemiyorum zaten. Kim sponsor olur ki mesela bira markasına niye sponsor olunur ki? Bir insan niye bira markasına sponsor olur? İnsanlar şey olsun diye mesela. Daha çok teşvik olsun diye. Bu arada burası çok güzel gözüküyor. Şuradan çektiğim zaman bir de iki K çekiyorum ya. Fosforlu bayağı güzel. Bir dakika bakayım. Şöyle. Çok iyi. iki K bin dört yüz kırk P'ye de bak. Şöyle yandan hafif. Mükemmel. Bir de şuradan bir şey deneyeceğim. Dur. Tamam, geliyorum geliyorum, sen çık. Bak şuradan alacağım. Bir dakika bakayım. iki K. Bak. Heh, perspektifi gördünüz mü? Neyse hadi gidelim. Çıkıyoruz artık. Ben galiba Smash It oyunu nasıl yaptıklarını buldum. Şu şeylerden Migros'un çıkış kapısından çıkıyorsunuz ya. Aynı onun gibi. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Şu şimdi Smash It'te hani böyle kapılar açılıyor ya, aynı oradan Migros'tan çıkıyor.
Haydi oğlum.
Kendi kapı açılması gibi. Neyse. Oyundan bahsediyorum yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Abone olup videoma like atmayı unutmayın ve şöyle göstereyim. Şöyle kapatayım hemen.